Hepinize merhaba arkadaşlar. Dota iki Nasıl Oynanır serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, uzun bir seri yapmayı planlıyorum. Çok bölümlü bir seri yani. Dota iki ile uzaktan yakından ilgisi olmayan ya da az ilgisi olup da kendini geliştirmek isteyenler bu videoları izleyerek Dota ikiyi öğrenebilir. En azından ben böyle düşünüyorum. Yani videoyu izleyerek siz de yorumunuzu katabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Dota'nın ne olduğundan başlayalım hemen. Bu videoların hepsi kısa kısa olacak bu arada, pratik bilgilerle birlikte. Dota arkadaşlar, iki takımın birbirinin Ancient'ını yok etmeye çalışmasıdır. Tabii ki bu kadar basit. Ancient dediğim şey de iki takımın da büyük binasıdır. Yani büyük binayı yok etmeye çalışıyorsunuz karşı takımın. beş kişiye karşı beş kişi oynanır. Tabii bu kadar söylendiği kadar basit değil. Ee, bu olayı yapmaya çalışırken yaşadıklarınız oyunu güzelleştiren şeylerdir. Yani o kadar çok şey yaşanır ki karşı takımla savaşırsınız, canavarları öldürürsünüz, kuleleri yıkarsınız e, ve dakikaların nasıl geçtiğini anlamazsınız bile. Dota temel olarak budur. E, yaklaşık yüz beş yüz on tane hero'muz vardır. İki takımda her kişi birer tane seçer o oyuna başlamadan önce ve bunlar savaşırlar arkadaşlar. E, şöyle bir map'imiz var. Burada çok ayrıntıya bu videoda girmek istemiyorum. Kısa kısa anlatıp geçeceğim hemen. Arkadaşlar şimdi ben önceden oynadığım bir oyunu kaydettim. Hop, tamam. Böyle büyük bir map var arkadaşlar. Hiç karışık değil. Şimdi iki takımımız var. İki takımın da ayrı base'leri var. Bu base'lerde iki takım doğdu ve birbirinin büyük binasını yok edebilmek için yola çıktı. E, map'imizde üç ayrı map'im, üç ayrı yol var. Bu yola ayrı ayrı karakterler gitti ve şu an savaşıyorlar. E, şimdilik bu kadarından bahsetmek istiyorum. Yani bu map'in içinde geçiyor tüm olaylar. Evet arkadaşlar, şimdi botlarla kısa bir oyun yapacağız ve size e, temel bilgileri vereceğim. E, bu arada ana menüye bu şekilde geliyorsunuz. Play Dota dedikten sonra Practice with Bots diyerek e, easy botlarla oynamanızı öneriyorum sizin. E, Radiant takımda ya da tam Play Dota diyoruz. Şimdi karşımıza bir hero seçme ekranı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. C T R L'ye basarak tüm hero'ları görebilirsiniz bu arada. E, buradan bir hero seçelim. Mesela ben Sven'i seçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu hero'ların neredeyse tamamının rehberlerini YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Evet, Sven'i seçip oyunumuza başlayalım. Şimdi böyle bir base'de doğduk arkadaşlar. Ee, takımımda beş kişi vardı ve ayrı ayrı yerlere dağıldılar. üç adet koridor var gördüğünüz gibi.
Ben de bu koridorlardan birine gideceğim. Boş olan yer mid şu an. Orta koridor. O yüzden oraya gideceğim. Şimdi bizim bir dükkanımız var. Bu dükkan ne işe yarıyor? Tabii ki eşyalar almamızı sağlıyor. Bu eşyaları da şurada gözüken paramızla alıyoruz. Peki bu paralar nasıl kazanılır? Canavarları öldürerek, sürekli e, respawnlanan yani sürekli canlanan canavarları öldürerek ve karşı takımdaki adamları öldürerek bize para kazan para kazanırız arkadaşlar. Şimdi bir sürü itemimizi aldık. Bunların ayrıntısını ileriki videolarda vereceğim. Hatta verdiğim videolarda bulunuyor hala. Yani YouTube kanalıma girerseniz görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sağ tıkla hero'muzu hareket ettirebiliyoruz. Sağ tıkla gördüğünüz gibi ve mouse topuyla çekerek oynayabilirsiniz ve ittirerek şu şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle hareket ettiriyoruz. Hero'muzun dört adet temel skill'i var arkadaşlar. Her hero'nun gördüğünüz gibi dört adet skill'i vardır. Bu skill'ler her hero'da farklıdır. Hiçbir hero'nun hiçbir hero aynı skill'e sahip değildir. E, Dota'yı güzel yapan şey de bu zaten. yüz on tane ayrı hero ve dört yüz kırk tane ayrı skill. Hatta daha fazla ayrı skill. Yani arkadaşlar hepsinin farklı özellikleri, hepsinin farklı güçleri var. Steam'den mesaj geldi. Offline almayı unutmuşuz. Şimdi Q skill'imizi bir level yapalım. Skill kullanmak için arkadaşlar Q'ya basarak adama tıklıyorum ve skill'imi kullandım. Yani büyümü. Gördüğünüz gibi. Ve bu arada bu şu an vurduğum şeyler creep arkadaşlar. Yani bunlar her otuz saniyede bir iki takımın da base'inden çıkar arkadaşlar. Eşit zamanlı, eş zamanlı çıkar ki adaletsizlik olmasın diye. Ve bunlara son vuruş yaptığınızda gördüğünüz gibi şu an vuruyorum ama para gelmiyor. Ama şöyle son vuruş yaparsam bana para geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böylelikle paranızı arttırıp eşyalar alırsınız. Aldığınız eşyalarla güçlenirsiniz. Güçlendikçe de rakibinizi fethedersiniz. Dota temel olarak bu arkadaşlar. Şu an bu videoda gerçekten daha fazla girmek istemiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, istediğiniz bir şeyler varsa yorumda yazabilirsiniz. Abone olmayı zaten unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.